Merhabalar, bugün sizlerle tarlaya gidiyoruz. Hadi bakalım giyin ayakkabılarınızı çabuk. Naylon ayakkabılarımızı da geçirdik ayağımıza. Ve bugün sizlere karakabaktan bir mücver yapacağız. Hadi bakalım, çok lezzetli oluyor ya bu. Hemen maydanozlarımızı biçivereyim. Ama bıçağa falan gerek yok. Elimizle hallediveririz onu hemen. Biçtik. Bununla hemen yıkayıveriyoruz suda şıbıdık şıbıdık. Hızlı bir şekilde. Yıkadıktan sonra kimesini rendeleyeceğiz, kimesini doğrayacağız. Ondan sonra bunları harmanlayacağız. Alın size mücver. <laughs> Çok lezzetli oluyor bu arada. Ee, burası doğa harikası bir yer ya. Köyümü çok seviyorum. Ee, aslen buralıyım. Ama şehirde yaşıyoruz. Hafta sonları köye geliyoruz. Böyle buralarda iyi oluyor bizler için. Çocuklar için aktivite, kendimize aktivite falan. Ee, çocuklar salıyoruz dışarı. Çamur karıyala, toprak oynayala, o dalından meyve koparıyala. Bakın yumurtaları bile onlar topladı yani. Hemen kırdık. Allah'ım çift sarılı yumurtlamışlar ya. Bakar mısınız benim kızlara? Dedesi bu ara iyi bakıyor bunlara tabii. Yumurtlamazlar mı maşallah. Baharatlarımızı bile kendimiz yapıyoruz açıkçası. Kırmızı biberdir, nane, kekik falan o gibileri. Kendimiz üretiyoruz. Hemen ateşimizi yakıveririz. Şimdi harlanır bu ha. Bakın harlandı. Hemen tavamızı koyduk. Kara tavamıza. Üstüne de zeytinyağımızı koyduk. Çıs çıs etti vallahi. Of mis gibi ya. Geldi mi koku? Oo şahane. Afiyet olsun.